Sevgili seyirciler, her yıl geleneksel olarak düzenlenen İstanbul Arel Üniversitesi 4. Medya ve Sanat Ödülleri sahiplerini buldu. 2014'ün en beğenilen tartışma programı Tarafsız Bölge, en beğenilen televizyon sanat programı ise Afiş oldu.
Ahmet Hakan'la Tarafsız Bölge yine cesur, yine tartışmalı, yine çok konuşulacak.
Sinema, televizyon, basın, müzik ve iş dünyasından ünlü isimlerin katıldığı gecede Tarafsız Bölge 2014 yılının en beğenilen tartışma programı ödülüne layık görüldü.
Öncelikle bu güzel ödülünüz için başta Ahmet Hakan ve CNN Türk ailesi olmak üzere çok çok teşekkür ederim.
9363 öğrencinin oylamasıyla belirlenen ödülü Tarafsız Bölge adına program editörü Mine Özbek aldı.
Yeni Türkiye'de, bizim özlediğimiz Türkiye'de her konunun sansürsüz ve tarafsız ama gerçekten sansürsüz konuşulması için tarafsız bölgeyi lütfen desteklemeye devam edin. Teşekkürler.
Sanat dalında ise CNN Türk'te yayınlanan Afiş programı yılın en iyi sanat programı ödülüne layık görüldü. Afiş'in ödülünü program sunucusu Nefise Karatay aldı.
Hafta içi her gün bu görmüş olduğunuz arkadaşlarımızla beraber biz kültür sanatın gündemini sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Hani hep deniyor ya, belli bir kesim izliyor kültür sanatı. Eğer bu kesimin içinde gençler varsa, sizler varsanız biz gerçekten başarıya ulaştık demektir. Çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli bir ödül.
Güne Merhaba hafta sonunun ilk bölümünün sonuna geldik. Saat başında 9'da.